Evet çocuklar, şimdiki konumuz akrabalarımız. Neymiş konumuzun adı? Akraba. Bakalım bu akrabalar kimler? Hazırsan başlıyorum. Şimdi Cansu'nun akrabaları. Kalemimi aldım. Başlayalım. Buradaki yaşlı ve çok tatlı kadın bastonu da elinde. Kimmiş bu? Babaannesiymiş Cansu'nun. Neymiş? Babaannesi. Geldim. Dedesi, anneannesi. Kalemimi aldım tekrardan. Bu da anneannesi. Bak demek ki bir insanın bir babaannesi oluyor, bir de anneannesi oluyor. Devam edelim, devam edelim. Dedesi hem annesinin babası hem de babasının babası oluyor. Bunlara ne deniliyormuş? Dede deniliyormuş. Devam edelim. Yenge, dayı, amca, yenge, kuzen, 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 kuzen. Kuzenleri çok değil mi Cansu'nun? Kaç tane kuzeni varmış? Dört tane kuzeni var. Ve babası, annesi, kardeşi ve kendisi. Bakalım şimdi. Demek ki bir insanın ilk başta neyi var? Babasının annesi, babasının babası değil mi? Bir de annesinin annesi, annesinin babası, dayısı, annesinin kardeşi, babasının kardeşi amca. Bunların eşlerine ne deniliyormuş? Yenge. Bak yenge deniliyormuş. Amcasının karısına da yenge, dayısının karısına da yenge deniliyormuş. Bak kuzenler nasıl oluyor? Amcasının çocuğu, oğlu, kızı, bunlara ne deniliyor? Kuzen. Dayısının çocuğu, kız ya da erkek olsun yine kuzen deniliyor. Anlaştık mı? Cansu'nun akrabalarını gördün mü? Çok tatlı bir aile. Devam edelim. Anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa aile denir. Neymiş aile? Anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa aile denir. Annemiz, babamız, kardeşlerimiz bunlar hangi bireyler? Aile bireyleri. Ne bireyleriymiş? Aile bireyleri. Aile bireyleri kimlerden oluşuyor? Anneden, babadan ve kardeşlerden oluşuyor çocuklar. Anne ve babamızın aileleri ise akrabalarımız. Neydi? Bak Cansu'nun akrabalarını da gördük. Neydi? Dedesi, nenesi, işte anneannesi, babaannesi, amcası, dayısı, yengesi, kuzenler, bunlar kim? Cansu'nun neydi? Akrabalarıydı. Demek ki anne ve babamızın aileleri ise bizim akrabalarımız oluyor. Annemizin annesi anneannemiz, babamızın annesi ise babaannemizdir. Neymiş? Demek ki sen annenin annesine ne diyeceksin? Anneanne. Babanın annesine babaanne demen gerekiyor.
Bakalım annemizin ve babamızın babasına dede deniliyor. Annemizin annesine ne, ne diyorduk çocuklar? Anneanne. Babamızın annesine babaanne. Ama babamızın babasına ya da annemizin babasına ne deniliyor? Dede deniliyormuş. Dedeler de çok tatlı gördüğünüz gibi. Annemizin kız kardeşi bizim teyzemiz oluyor. Erkek kardeşi ise dayımız oluyor. Yani annenin kız kardeşine ne diyeceksin? Teyze. Peki erkek kardeşine dayı demen gerekiyor. Bunlar bizim hep akrabalarımız. Babamızın erkek kardeşi amcamız, kız kardeşi ise babamızın hala deniliyor. Annemizin kız kardeşine ne deniliyordu? Teyze. Babamızın kız kardeşine ise hala deniliyordu çocuklar. Dayı ve amcamızın eşlerine yenge. Bak neydi? Dayı ve amcamızın eşlerine ne deniliyormuş? Yenge deniliyormuş. Teyze ve halamızın eşlerine ise enişte. Anlaştık mı? İkisi de aynı. Teyzen de olsa, halan da olsa eşine ne diyeceksin? Enişte diyeceksin. Dayına ya da amcanın eşine ne diyeceksin? İkisine de yenge diyeceksin. Bu konuda anlaştık. Teyzemizin, amcamızın, halamızın ve dayımızın çocukları bizim neyimiz oluyor? Kuzenlerimiz oluyor. Amcanın oğlu da olsa, dayının kızı da olsa, halanın kızı da olsa, teyzenin kızı da olsa bunlar ne? Hepsi kuzen. Ne oluyormuş? Bunlar senin kuzenlerin oluyormuş. Anlaştık mı? Akraba, akrabalarımız bizim hısımlarımızdan oluşur. Yani dayılarımız, amcalarımız bunlar hep bizim neyimiz? Hısımlarımızdan oluşuyor akrabalarımız. Annemizin annesi, annemizin teyzesi, annemizin amcası, babamızın annesi, babamızın teyzesi. Bunlar hep bizim hısımlarımızdan oluşuyor. Geldim eşleştirelim demiş. Kalemimi aldım. Çok eğlenceli. Başlıyorum. Şimdi teyze kime deniliyordu? Bak teyzeyi bulmamız lazım. Teyze kime deniliyordu? Annemizin kız kardeşine teyze diyoruz. Bak bakalım annemizin kız kardeşi, hemen eşleştirdim. Amca. Amca kime deniliyordu? Amca babamızın erkek kardeşine amca diyorduk. Kuzen. Kuzen kimdi? Halamızın, teyzemizin, amcamızın, dayımızın çocukları bizim kuzenlerimiz oluyor. Bakalım bak hala, dayı, teyze, amca çocukları bizim kuzenimiz oluyor. Hala kime deniliyordu? Babamızın kız kardeşine hala diyorduk. Bakalım babamızın kız kardeşi var mı? Evet var. Enişte halamızın eşine, teyzemizin eşine enişte diyorduk. Bak halamızın ve teyzemizin eşi bizim eniştemiz olur. Dayı, dayı kimdi? Annemizin erkek kardeşi bizim dayımız oluyor. Bak ikinci de burada. Yenge, dayımızın ve amcamızın eşleri bizim yengemiz oluyor. Anlaştık mı? Kolay mıydı? Evet, gayet kolaydı ve güzeldi. Bunlar bizim akrabalarımız.
Geldim buraya. Aşağıda verilen kelimeleri uygun, uygun olanı boşluklara yazalım demiş. Bakalım bu kelimeler neler? Hala var, yenge var, kuzen var, dede var, aile var. O zaman okuyalım ve eşleştirelim. Anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa ne deniliyordu? Bak anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa ne deniliyordu? Aile deniliyordu değil mi? Aile. Bu aile neydi? Anne ve çocuklardan oluşan topluluğa aile deniliyordu. Amcamın, hemen aileyi sildim. Amcamın ve dayımın eşi benim neyim oluyor? Amcamın ya da dayımın eşi benim yengem oluyor. Bak, yenge. Yenge de gitti. Babamın kız kardeşi benim neyim oluyor? Babamın kız kardeşi. Halam oluyor değil mi? Evet. Halan oluyor. Teyzemin çocukları benim kuzenlerimdir değil mi? Kuzen olur. Peki şey deseydi, halanın çocukları, dayının çocukları, amcanın çocukları, e yine kuzen olur. Değil mi? Aferin sana. Hemen kuzeni de sildim. Kuzenim olur. Bakalım. Halayı da sildim. Hem annemizin hem de babamızın babasına, bak hem annemizin hem babamızın babasına ne diyoruz? Dede diyoruz değil mi? Evet, ikisine de ortak olarak ne diyoruz? Dede diyoruz. Anlaştık mı çocuklar? Evet dediğini duydum. Geldim buraya. Aşağıdaki cümleleri doğru ise D, yanlış ise Y ile eşleştirelim, yazalım demiş. Şimdi ilk cümleyi okudum. Akrabalarımızla çok iyi ilişkiler kurmalıyız değil mi? Evet doğru. Anneannemizle, babaannemizle, dayımızla, halamızla, amcamızla, teyzemizle iyi iletişim kurmalıyız, iyi ilişkiler oluşturmalıyız. Neden? Çünkü onlar bizim akrabalarımız. E doğru. Bayramlarda akrabalarımızı ziyaret etmeliyiz. Evet çok önemli. Anneannemizin, babaannemizin elini öpmeliyiz, dedelerimizin elini öpmeliyiz, halamızın, amcamızın, dayımızın. Bunların hep elini öpmeliyiz, ziyaret etmeliyiz değil mi? Biz küçüğüz. Onları ziyaret etmemiz gerekiyor. Doğru. Anne baba boşanırsa akrabalık ilişkilerimiz biter. Hayır. Annem baban ayrı olabilir ama o senin yine halan, dayın, amcan, teyzen. Akrabalık bitmez. Anlaştık mı? Yanlış bu. Olmaz. Babamızın erkek kardeşinin eşine yenge deriz. Bak babamızın erkek kardeşi benim neyim oluyor? Babamın erkek kardeşi amcam oluyor. Amcamın eşi benim yengem oluyor. Doğru. Amcamız ve halamız annemizin kardeşleri, kardeşleridir demiş. Bak amcamız ve halamız annemizin kardeşleridir demiş. Annemizin kardeşlerine ne diyorduk biz? Kız kardeşi varsa bizim teyzemiz, erkek kardeşi varsa bizim dayımız oluyor. Amca ve hala babamın kız kardeşiyle erkek kardeşine deniliyor. Bu yanlış, yanlış, yanlış. Bizi şaşırtmak istemişler. Ama biz kanar mıyız? Asla.
Geldim buraya. Aşağıdaki harfleri karışık halde verilen akrabalık isimlerini kutulara yazalım demiş. Bak. Şimdi bana, bane ne olabilir? Bak bu karışık harflerden ne çıkartabiliriz? Babaanne dediğini duydum bak. Ba, ba, anne. Babaanne. Doğru. Bak enna anne. Bak anneyi gördün mü burada? Ne olabilir? Bak tersten oku bunu da. Anne. O zaman bu anne anne. Anne anne. Doğru. Bak Z, Y. Bakalım. T var, E var, Z var, Y var, E var. Bakalım akrabalıkları düşün. Bak hala olmaz, H harfi lazım. Amca olmaz. Bak T'yi gördün mü? Teyze değil mi? Aferin sana. Annemin kız kardeşi teyze. Bak maca. Ne olabilir bu? Düşün. Düşün biraz. Düşün. Amca değil mi? Babamın erkek kardeşi benim amcam olur. Amca. Geldim ya d. Şimdi bak D harfi var. Ne akrabalık ilişkilerini düşün. Annemin erkek kardeşi benim dayım oluyor. Bak dayı. Bilmece gibi yapmışlar. Çok da eğlenceli değil mi çocuklar? Hepsini doğru yaptık. Aferin bize. Bakalım. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru bilgi vermektedir demiş. Okuyalım A şıkkını. Annemin erkek kardeşi benim dayım olur. E doğru. Annenin erkek kardeşi senin dayın olur. Babamın kız kardeşine teyze denir. Babanın kız kardeşine teyze mi dersin? Hayır, hala dersin. Yanlış. Hala olacak bu. Bizden büyük erkekler amcamız olur. Hayır, olmaz. Amcan olması için ne olması lazım? Babamın, babanın erkek kardeşi olması lazım. Yanlış. Doğru şık A şıkkı. Annemin erkek kardeşi benim dayım olur. Anlaştık mı? Aferin sana. Aşağıdakilerden hangisi bizim akrabalarımızdan değildir demiş. Bak akrabalarımızdan değildir. A şıkkı kuzen. Evet, akraban mı? Akraban. Dayın, dayının çocukları, amcanın çocukları, halanın çocukları, teyzenin çocukları, bunlar hep senin neyin oluyordu? Kuzen. Bunlar hep senin akrabaların. Enişten, teyzenin eşi, halanın eşi senin neyin oluyordu? Enişten. E, akraban mı? Evet akraban. Doğru. Komşun? Hayır, akraban değil ki, o senin arkadaşın olabilir. Komşun o senin. Bu akraban olmaz. Yanlış. C şıkkı yanlış cevap. Akrabamız değil.
Aşağıdakilerden hangisi annemizin kardeşi değildir? Bak, annemizin kardeşi değildir. Bak. A şıkkı amca. Şimdi amca annemizin kardeşleri arasında mı? Söyle. Hayır, babamızın erkek kardeşi. Evet, dayı ve teyze annenin erkek kardeşi ise dayın, annenin kız kardeşi ise teyzen oluyor. Bu A şıkkı babanın erkek kardeşi. Evet çocuklar, bu konunun da sonuna geldik.